Evet, kardeşimiz yazmış. Para için uçağa annemle beraber bindim demiş. Kim yazmış? Et Halime. Evet, bazı niyetleriniz olabilir. Uçağa binmek hayal kurduğunuz e, niyetlerle alakalı bir gelişmedir. Gizem ex uzun mesaj yazmış olması, ondan bir haber yakında duymak. Yumurtanın içine kuş görmek, Deniz güzel bir haber yakında almak, kuş kelimesine gelince bir problem atlatmak. Burak yardım et. Elif'i çağır, yardım et. Yolda giderken telefon bulmak, Esma her halükarda güzel bir haber yakın bir zamanda duymak. Anıtkabir mezarın üzerinde beyaz örtü olması, aslına bakarsan yarıda kalan bir işinle alakalı ilerlemek. Yumurtanın içerisinde kuş, onu okumuştuk. Evet, yumurtanın içinde kuş, onu gene okumuştuk. Hep arkadaş, aynı arkadaş yazmış. İki tane hırsız yakalanmak, aslına bakarsan yarıda kalan bir işin yine var. Hırsız yakalamak, kimseye sırrını vermesen hakkında konuşan insanlar var. Hatice Akbulut hayırlı akşamlar demiş. Esma yaprak görmek. Asma yaprağı görmek. Evet, Aysel genç kadınlardan alacağın güzel bir haberi göstermiş. Filiz kırmızı ruj sürmek, yalan söyleyen birinden kurtulmak, Sevim T B B binasına girmek, Türkiye Millet Meclisi'nin Allah izin verirse senin için devlet kapısında bir işin olmasını ve olacağını göstermiş veya bir işin yarıda kaldıysa bununla alakalı güçlenmek ve ilerlemek. Evet, bakalım. Denizde timsahlar görmek, yaman dikkat et, kendi hayatın içerisinde çenesi kuvvetli insanlarla beraber karşı karşıya gelme işarettir. Dikkatli olmanız gerekiyor ve burada çok dikkat etmeniz lazım. Sevgili arkadaşlar lütfen bunu dikkate alalım. Süper Chat'ten destek veren kardeşlerimiz oluyor. Süper Chat'te canlı yayın kesilebiliyor veya internet kesilebiliyor veya elektrik kesilebiliyor. Rüyalarınızı önüme düşmesini istiyorsanız ve yarınki hakkı size geçmesini istiyorsanız, mesela diyelim ki hakkınız yarıda kalıyor. Hakkınızın geçmesini istiyorsanız, yani geçmesini istemiyorsanız bize yüz elli T L'nin üzerinde göndermeniz lazım YouTube'da. Ee, diğer şeyde ise kardeşlerim, yurt dışında ise burada yine dediğimiz gibi e, kardeşlerim her halükarda e, şey göndermeniz lazım. Nedir ismi? Burada her halükarda da bu sefer bize mesajlarınızı gönderiyorsunuz ama sıkıntı yaşanır, bilginiz olsun, yarıda kalabilir yani. Derya'dan eski sevgili çözüm bulmadığı konu üzerinde istihare rüyada beyaz bir odada çıplak zenci kadın ve erkek görmek, aslına bakarsan maddi manevi güce erişeceksin kışın. İkisi de sana bakıyor olması aydınlığa çıkacağım bir durum. Birbirinize mesafeli olmanız, erkek uzanıp tavana bakıyor ve nasıl bir yol izlemeliyim diyor demek. Derya ne olursa olsun işin gücün rast gidecek, bu kişinin pişman olması ve kapını çalmasını göstermiş. Maviş demiş kardeşimiz, Maviş. Köyde eski kaymakam binasının merdivenlerden e, yamuk yumuk e, ve kale bodur büzme, e, bu, kale bodursuz kaymak kaymakam beni çağırmış ve iki görevli kız beni yönlendirmeye, bilgi vermeye çalışıyor ama zor zor gittim diyorsun. Kaymakamın yanına diyorsun. Kısmet açılabilir, kaymakamın yanına çıkmak, yer değiştirmek, güçlenmek, müjde verici haber almak ve selamete çıkmak Maviş. Ve zor zor gitmek aslına bakarsan olmayacak diye düşünmüş olduğum bir işinle alakalı selamete çıkmak. Kübra Boz, Bo, Bo, Daba.
Eşimin rüyası eski evimizde deprem oluyor. Hayal kırıklığı yaşamış olduğu olaylar var. İki kere en üst katında olması, ikinci deprem olunca bina çökmüş, eşim pencereden çıkmış olması, eşine güzel bir haber yakında gelecek. Hayal kırıklığı yaşamış olduğu olaylardan kurtulacağını göstermiş Hande Aslan. Rüyada bidonda top, topraklı su içiyor olmak, bardaktan da bulanık su çıkıyor olması, üstündeki ağırlığın kalkması, bidon olması, balık etli biri, toprak olması güçtür. Su içiyor, bardaktan bulanık su çıkıyor olması, üstündeki olumsuzluğun kalkmasına ve selamete çıkmanı göstermiş. Bazı konularda ufak tefek problemler atlatılacak gibi duruyor. Ali Altun hocam akşam rüyamda galiba yanlış okudunuz. Hoşlandığım kıza beni seviyor musun diye sordum. O da güle gülen emoji bana attı. Hayır, ben doğru okudum Ali Altun. Buna çok takılıyorsun çünkü bazen de bilinçaltı olduğunu söylüyorsun. O yüzden bu hoşlandığın kıza ne olursa olsun biraz uzak durup onu tanıman lazım. Sana emojini atmış olması burada herhangi bir şey ifade etmez. Yani onda sana gönlü demek var demek değildir. Biraz uzaktan takip et demektir. Mesela kasa içinde sarı üzüm salkımları görmek genç bir kadından alacağın güzel bir haber. Koparıp yedim biraz abim ve ben yengem vardı diyorsun yanında. Allah izin verirse hiç ummadığın bir yerden gelecek olan hayırlı haberi başkalarıyla, yani akrabanla, sevenlerine paylaşmak. Metin Koçtekin. Dün rüyada top, e, tapu gördüm. Tapu üstünde ablamın fotoğrafı var diyor. Aslına bakarsan Metin ya sen ya ablanın bir muradı olarak tapu üzerinde olmuş olması sizin aranızı bozan birileri varsa bu düzelecektir. Tapu kelimesi aynı zamanda bir sıkıntı varsa kalkacağını göstermiş. Zahide Karataş. Sonra benim işaret parmağında birine e, yapı, yapışık küçük balıklar çıktı. Sonra baştaki balık ağzını açtı, büyüdü ve ben de korktum ama onu öldürmeye çalıştım. Sonra kuyruğunda çok ufak beyaz yumurta çıkmaya başlamış. Olmaz, dikkatli olmak lazım. Rızkınla alakalı, kısmetinle alakalı Zahide. Artış var ama birileri işini bozacak, dikkat et. İş, hele ki çalışan birisinden bir problem yaşanabilir. Eğer bir de kısmetin açık ama dedikodu yapan birileri var. Fix. Üst kata balkonda aşağıda oğlun havuz başında yeşil akıllı atlet var olması üstüne müjde verici bir haber. Yeşil kelimesine gelince müjde verici bir haber al. al burada selamete çıkacağız. Havuza girmeyi diyen diye seslenir ve yukarı bakarak sana tebessüm ediyor olması müjde verici bir haber var. Yine balkon kelimesi ve üst kat kelimesi her halükarda gelecek yardımlar. Alper Özkaya, fırçayla araba yıkıyor olmak, selamete çıkmak ve ilerlemek senin için muradın olmasını göstermiş. Fırça kelimesi olumsuzluklardan tamamıyla kurtulmaktır kardeşim. Kaya. Kardeşim de bir ormanda karanlık ama bize olduğumuz yerde aydınlık var. Orada kardeşim ve uzanıyor ve arkadaş da bir kahverengi ayı görüyor. Ben de o odun, odun elime alıp ayının kafasına vuruyorum demişim. Bu yazın içerisinde yapmış olduğu niyetlere kışın ulaşmak, ayının kafasına vurmak güç ve desteğin hızlı gelmesini göstermiş. Songül Mukaddes, okuldayım, sınıfta sırada oturuyorum, öğretmen var. Annem öldüğünü duyuyor olmak, annenin ömrünün uzaması, sabırlı olursan bazı işlerin rast gitmesi, çok ağlıyor ve üzülüyor olmak, gözlerinde yaş akıyor olması, devlet kapısında bir işin rast gitmesini göstermiş ve güçlenmek Allah izin verirse yakında kapını çalacak olan güzel haberle gelecektir.
Fethi, arabayla giderken tünele girişinde bir var, biri var ve duruyor, kalk, e, kaldıkları yeri görüyor ve üç erkek açıyor, bütün paramı veriyor ve gideceğim yolu gösteriyorlar. Yukarıya doğru toprak yola gösteriyor demesin üç ay. Burada üç ay içinde Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında Fethi muhakkak bir niyetin olacak, bir dileğin olacak, büyük bir kapını açma. Tünel kelimesi hedefine ulaşmandır. Cemile Kadir. Bir poşet e, başları kesilmemiş e, ve tüyleri soyulmuş siyah kazlar, etler mavi bir bana veriyor olması müjde verici bir haber gelecek. Kaz, burada kazlar etleri var olması. Bu habere çok sevinme, ilerlemen. Allah razı olsun, teşekkür ederim demişsin ama ne olursa olsun kazlar kelimesi, tüyler kelimesi yarıda kalan işlerin alakalı ilerleme kışın olacak ve hedefine ulaşacaksın gibi gözüküyor. C C. Balkonda şeffaf boru içerisinde siyah kırmızı balık ve kırmızı kaybolma, siyah e, kayboluyor olması kırmızı. Siyah çok büyüyor ve balkona atılıyor. Havada nefes alıyor olması aslında bakarsın umudunu kesmiş olduğun bir işle alakalı başarılı olacaksın. Balkon kelimesi o güzel haber sana gelecek. Annen şeffaf boruya koymaya istekli, baban da üşeniyor olması, kor ateş e, koyulmamış, koyulmalı, koymalıymışım, kömür de koyduk diyorsun. Aslında bakarsan ne olursa kömür kelimesi burada bir akşam vakti gelecek olan bir haber ailecesi mutlu edeceğini göstermiş. Sema üniversite arkadaşı hakkında konuştu dediler. Pazartesi görüyorum. E, yürüyorum ve elimde, şey, pazarda yürüyorum ve elimde kaşar, kaşar ekmek var olması. Bir kadın ortada karşılığını dedikodu yapması. Hırsız korktum ve çantalarım mor yüzünden kontrol ettim diyorsun. Yalan söylüyorum. Biri var, bir erkek de gelip ekmeğimden ısırdı ve şaşırdım diyorsun. Aslına bakarsan yine de güzel bir haber gelecek. Yalancı insanlardan kurtulmak istemem. Kadir. Tanıdığım bir kızı gördüm. Suratını böyle e, acayip yaptı ama üstü, üstü beyaz diyorsun. Müjde verici bir haber gelecek. Üstü beyaz olması. Ne olursa olsun sıkı kıskana çekemeyen biri de var ama Kadir'cim hedefine ulaşman gözü göz, gözüküyor ve kız görmek her halükarda göz aydın alacağım bir haber yakın bir zamanda kapını çalabilir Asya. Birçok kırmızı biber görmek burada bir tanesi sarım, sarımsı gibi bir renk közlenmiş onu soruyor olmak. Aslına bakarsan bir kalabalık grubun içine girmek bir hasta haberini almaya işarettir. Bu hasta bir erkek olabilir. Bir de bir sıkıntı var. Bu da yavaş yavaş çözülecek gibi duruyor. Mari. Ö S S'e girdim rüyada abimle mezun olalı altı sene olup olmuş diyorsun. Geçmişten geleceğe takılmış olan bazı niyetlerim var. Bu geçmiş dediğimiz yani kafana takmış olan soru işaretleri olduğu müddetçe bazı konularda ilerleyemiyorsun. Sıkıntılar yaşıyorsun. Bunları atlatmaktır. Hidayet. Ama bir ötesinde başarı da bekliyoruz. Ya siz ya kardeşiniz başarılı olabilirsiniz ya da güç gelebilir. Veya biri destek verecek. Dayımın evindeyim. Dayım soba bacasını temizler. Ara, ve Arapça yar, Ara, Ar, Arapça yarısı yanmış ayetler çıkmış olması hidayet bu kışın içerisinde bir sıkıntıyı tamamıyla kurtulmak ve atlatmaktır. Ayşe. Burcu Esmersoy çok güzel ve çok büyük bir eve taşınmış ama mutsuz veya pişman gibi olmuş olması yarıda kalan işlerim. Ben de taşı, taşınmasaydı gibi bir şey diyor olman aslına bakarsan bu işlerin olumlu olduğunu göstermiş. Taşınma kelimesine gelince yarıda kalan işlerim var. Selamete çıkacağın durumlarla alakalı müjde verici bir haber yine kapını çalacak. Gülüş. Ayrı kocamın terliği başka eş, eş alması ne demek demişsin. Akşam e, yazmıştım bunu. Bu rüyaya çok ağla, ağladım, tedirgin oldum. Rüyada kocanızın terliğini başka bir eş almış olması dikkatli olmanız gerekiyor. Fakat size nazar vuran, sıkıntı yapan birileri var. Bunlardan yavaş yavaş sıyrılmaktır ama korkulacak bir durum yok Gülüş Hanım.
Başak, eski sene evlenmiş, boşanmak için buluşuyoruz. Yanına bir yabancı iki kadın var, bir kadın var olması, annen de yanında şişman anlaşıldı diyor olması, sevgililermiş ama seni beraberken de aldattım diyor olması, o zaman niye evlendin benimle diyor olman. Aslına bakarsan Başak'cığım kafan karma karışık. Eski sevgilinin sana aranı bozan birileri var. Onlar ortadan çıkması, bunun pişman olup sana kapını çalması. Eğer beklersen güzel bir haber alacaksın ve o kişinin pişman olacağını duyacaksın Nur. Sosyal medyada gezinirken önüme eski sevgilinin fotoğrafı düştü. Fotoğrafı biz bir kız var diyorsun. Müjde verici bir haber gelecek dört hafta içinde. Sanırım sevgilisi ben fotoğraf beğenmişim diyorsun. Aydın'a çıkan senin beğenmiş olan fotoğraf Nur ya dört ay ya da dört hafta içerisinde ondan gelecek olan haberin seni mutlu etmesini göstermiş. Z T. Güneşli bir arada gökyüzünde mavi beya, mavi be, ben büyük bir şelalenin altında ıslanıyorum. Gözlerim kapalı, iki elimde başımı sıvazlıyorum geriye doğru bir şeyler e, ve havada iki elim baş, başında diyorsun. Aslına bakarsan senin için iki elin başında olmuş olması yarıda kalan bir işin alakalı selamete çıkman ve güneşte annenin duasını aldığın müddetçe mavi renkte olmasına beraber müjde verici haberler alıp annenin duasını kabul olmasını göstermiş. İki elinde başında olması sabırlı olman lazım. Süleyman İşcan. Platonik evlenmek için diyorsun. Platonik evlenmek için dul akrabam resmi nikah kıymış e, ve resmi nikah kıydık platonikle nasıl evleneceğim diye düşünüyorum ve sabahın ilk ışıkları okul dışarısında havada aydınlık olması, içeride baka, baka, bankacı var olması, dedikodu yapan birileri var. Bu platonik olduğu kişinin bir takım sıkıntılar var. Bundan uzak durman gerekiyor. Çünkü bu kendi sıkıntılarını kendisi çözememiş. Problemler halen sürüyor ama senin için hayırlı bir kapının açılması başka insanlarla tanışmanı göstermiş. Eşim Ahmet'in rüyası, rüyada kadayıf tatlısı getirmiş iki kişi iç, iç, iç çevrim, çevre, çevremde diyor olması. Yerinde saydığım dönemden kurtulmak, iki yerden gelecek olan telefon haberine sevinmeni göstermiş. Şeniz Topçu, sevdiğim adam evine gittim. Oğlunun küçük halini gördüm ve onunla beraber evin içinde başka evde çıktık ve ben de hamburger istedi bana. Sımsıkı sarıldı, öptüm, sokak üstünde kapalı bir cüz, cüzdanımda telefon çaldı diyorsun. Aslına bakarsan burada hem maddi hem manevi gücü erişmek ve senin için hayırlı bir durum olması söz konusu ve bir kişi sana vereceği bir haberle beraber, bir destekle beraber hızlı bir şekilde ilerlemen ve aydınlığa çıkacağın bir durumun olmasını göstermiş kardeşim. Evet, şuraya bakalım. Zamanlayıcı yok. Evet, zamanlayıcı yok. kırk beş dakika dedik. Soru cevap dedik. Bakalım. Evet. Sevgilimle deniz kenarında kumlar, kumla oynuyorduk. Şimdi sevgilimle deniz kenarında kumla oynuyor olman Allah izin verirse senin için hızlı bir şekilde ilerlemek ve mutlu olacağın bir olayla karşılaşman. Deniz kenarı olması hedefindir. İlerlemen ve güçlenmendir kardeşim. Bir muradın olacak gibi duruyor ama biraz da sıkıntılar var. Bunları da atlatacaksın. Kenar kelimesi kumla oynuyor olmak her halükarda mutlu olacağın bir durumun yaşanması ve ilerlemendir kardeşim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi YouTube ayarlandı. Kendi kendine hemen formatlıyor. Evet bakalım bir dakika. iki yüz yirmi T L'ye çıkardı. Evet bakalım geliyor mu gelmiyor mu onu göreceğiz. Evet.
Dayılarım bana mezun olduğum bölümün diplomasıyla hangi mesleği yapabilirsin diye sordu. Sordular, ben de savcı olabilirim demiş olman aslına bakarsan mezuniyet kelimesine gelince hızlı bir şekilde mutlu olacağım, mutlu olacağım bir haber almak ve selamete çıkmak ve hızlı bir şekilde güçlenecek. Savcı kelimesi bir niyetin olacak dedim ve sonra elimde beyaz gömlek düğmelerini açıyorum diyorsun. Kısmetin açılması, kendini açıyor olman, dualarını yaparsan bir muradın olacak. Evet. Şu anda YouTube'da iki yüz yirmi T L'ye çıktı. Bilginiz olsun. Hedef oluşturuldu diyorsunuz. Evet. Bakıyoruz. Bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerden gelen soruların cevabını vermeye çalışıyoruz. Şöyle de yapalım. Gerçek evli olan arkadaşımı evindeyim diyorsun. Ee, burada Allah izin verirse hiçbir şekilde bir konuda e, selamete çıkacaksın. Bir konuda e, sevineceğin bir durum olması. Fakat bir işin gücün rast gitmesini gösteriyor. Mesela anti yüz elli T L yolladık diyorsun hocam. Leon yetmiş beş spor rüyası. Ee, bak mesela onu görmemiş. Görüyor musun anti? Bakalım. E, düşmemiş önüme. Düşse ben onu okuyacağım. Düşse okuyacağım yani anti. Evet sevgili eski kız arkadaşım Başak. Gülüş Ayşe, Hidayet, Asiye Kadir, Evet Sema, Songül Mukaddes, Fiz, Evet, şimdi görünmüyor. Yani kusura bakmayın, onu göremedik. Evet bakalım. M kardeşim, M Lis, e, Lişa Fani, Fani diyor. Merhaba, kırk beş gün önce vefat eden yirmi, yirmi sekiz günde babam bana bakıp gülerken hemen sonra havada ciddi bakarken gördüm. Havaya ciddi bakarken gördüm ne demek? Evet, baban için yapmış olduğun hayırların yerini bulduğunu gösterir, senden memnun olduğunu göstermiş, bakıp güler, gülerken görmek. Ama Risale'nin bölgesinde olabilir. Ona lütfen duanızı yapmaya devam edin. Çünkü bir muradınız olacak, bir niyetiniz olacak gibi duruyor.
Berfu, aile sahil, sahildeyiz. Aileyle sahilde denizde çok yüksek o yükseliyor olması, etkilendik ve seda toz kalkıyor demiş olması, sade toz kalkması, Allah izin verirse hayatınızın içerisindeki olumsuzluklardan bu yaz kurtulmak. Annen kireç var. Dedi kuzenle nişanlanmışım, başka şu an evli kuzen düğün gideceğiz. Ön, önce ıslak ettiği sıktım. Dışarı e, trafik var diyorsun. Sıkmak ve dışarı trafik olması, kuzen düğüne gideceğiz demek Berfu. Allah izin verirse senin için bir gelişme olması ve bir sıkıntıyı yavaş yavaş çözülmesi ve senin için güzel bir olayın yaşanmasını göstermiş kardeşim. Beter'e tanı, e, tanıdığım karı koca küçük bir odada tek kişilik yatakta yatıyor olması maddi manevi güç. Adam hasta kadınla başka yöne doğru yatarken battaniyeyle üstüne de yüzüne de örtüyor, örtmüş olması, yarıda kalan işlerin yüzünü örtüğünden dolayı selamete çıkacaksın. B T R bazı beklentilerinle alakalı veya müjde verici haberlerle alakalı aydınlığa çıkacağın bir durumun var olacağını göstermiş. Ümmü Aydın. Yeni yapılacak okulumuzun bitmiş penceresinden dışarıya bakıyor olmak, sabırlı olmak. Annenin evine yanındaki binanın altına yarım bir inşaat yapılmış olması, hedefe ulaşmak. Destek gibi binanın üzerinde öne öne doğru eğik duruyor olması, sonra da yıkılıyor olması, aydınlığa çıkacağın bir durum var, yıkılıyor olması aslına bakarsan umudunu kesmiş olduğun bir takım işlerle, güçlerle alakalı e, sabır, sabır olman gerekiyor. Çünkü senin için müjde verici bir haberin gelmesini göstermiş. Evet. Elifizm, aklımdaki kişi turuncu kedi vermiş olman müjde verici bir haber. İ, iyileştirmek için benden para istiyor olması ve bozuk paraları verdim dedikodudur. Kazanın ayakkabı yeşil ayakkabı bakıyor. Ben dışarı, dışarıdayken pencereden izleyip elini kalbine koyuyor olman selamete o çıkmam ve ben dışarıdayken diyorsun. Aslına bakarsan kan bağı olmayan birilerinden gelecek olan hayırlı bir haberin seni mutlu etmesini göstermiş. Tuğçe, eşimle tar, e, tarlada yukarı merdivenlere çıkıyor, yukarıya çıkıyoruz, bacaklarım ovduk, beyaz tozlar döküldü diyorsun. Eşine beraber yapmış olduğun bir fikirle alakalı, bu yazın içerisinde yapmış olduğun bir niyetle alakalı kışın ulaşacaksın bu niyetlere. De, ve dozer gördüm, sonra kocamın kahve siyah arası arası at gördüm diyorsun. Ee, bir akşam vakti kocanın ya da senin bir niyetin kabul olacak. Bize doğru geliyor olması, aydınlığa çıkmak, altın üzerinde iki, iki sıra şeklinde oturmuş yedi sekiz tane zenci kadın var olması, aydınlığa çıkacağın durumlar Tuğçe. Hayırlı kapıların açılması an meselesi olabilir. Bir işiniz rast gelecek. Murat Demir rüyada lüks restoranda garsonluğa teklif almak her halükarda senin için. E, garson da garsonluk teklifi almak her halükarda vereceğin emeklerin boşa gitmemesi ve kafan karışık ve bazı konularda düze çıkacaksın. Sema. Arkadaş rüyasında arabayla annesini Rusya e, Rusya'da köye bıraktı. Ünlü boksör arabaya doğru yürüdü. Ofiste bilgisayarda yeni iş başvurusu için bir şey okur, okurken arkada oturan eski patron <clears throat> patron ah ben de okudum demiş olması. Aslına bakarsan boksör kelimesi mücadele vermesi gerekiyor. Annesi Rusya'da demiş olması, köye bırakır olması, annesinin duasının onun için kabul olması, çoktandır yapacağı bir işte başarılı olmak, ofis kelimesi bir iş başvurusunda bulunursa işlerin rast gitmesi, eski patron patron ah diye okudu, söylemiş olması, yarıda kalan Sema bir iş olacak, arkadaşın rüyasında selamete çıkacak bazı sıkıntıları var, bunlar atlatmasıdır. İpek Özkan, rüyada tozun pisliğin içinde kurtarmış olduğun bir arı seni kafanı tepesinde beş altı kere arka arkaya sokması, Allah izin verirse baş tacı edileceğin bir takım ortam, ortamlara girmeye, bir din ortamına girip mutlu olacağın bir haber almaya, arı kelimesi arı kafanı soksa, kafanı çalıştığın müddetçe başarıya ulaşma, selamete çıkman ve sen için çok sevineceğin bir durumla karşı karşıya gelmem ve hızlı bir şekilde mutlu olacağın bir durumun e, burada görükeceğini ve selamete çıkacağın bir durumun e, burada e, olacağını ve bir işin rast gideceğini göstermiş. Ama birazcık sıkıntılar var, bunları atlatacaksın gibi. Sevinç. Ayrılma eski sevgilim benim e, WhatsApp profilime bakarken görüyorum, ondan bir haber almam. Senin profilin yok. Akşam vakti onu siyah giyinmiş giderken görüyor olman, ondan tez vakitte bir haber gelmesi, o da bir yol kelimesi gelmesi, aranız bozuksa düzeleceğini göstermiş. Şöyle durak. Evliliğin duvarlarımı kabarmış şişmiş olarak görmem. E, duvarlarımı kabarmış şişmiş olarak görmen yalan söyleyen birileri var çevrende. Bundan önce de kapıyı zorla açmaya çalışıyorlar. Rüyada iki kez gördüm ve bu bunu üstelik açıyorum ve kapıyı bakıyorum kimse e, yok ve bayağı takır takır sesler geliyor demişsin. Şöyle. Evinize nazar vuran, sizi istemeyen bir takım insanlar var. Bunlardan uzak durun, selamete çıkacağınız durumlar yakındadır. İki aya dikkat edin. Çünkü iki kez görmem buraya dikkatle uyarıyor seni. Üstünüzde nazar olduğundan dolayı bazı sıkıntılar evde yaşanabilir ama bunları atlatmak için az bir zamana ihtiyaç var. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.